Diye
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Team videosu çekeceğim ve Saladin, Saladin Neo, Saladin, Saladin Neo'yu, Saladin Neo'yu tanıtacağım arkadaşlar. İşte ben bundan önce bir tane daha video çektim. Raşit'in videosunu çekmiştim. Raşit Neo, o da aynı bunun gibi. İkiz kardeşler ama <laughs> ikiz kardeşler. Annesi bunları doğurmamış. Sıçmış. İşte bunu tanıtayım bir ilk önce arkadaşlar, şuraya geçip. Şöyle bir hunharca bir kükreyişi var arkadaşlar. Oo diye. Şöyle topu tek eliyle atıyor arkadaşlar. Neden hızlı anlatıyorum? Çünkü şimdi gelip öldürebilirler. Zibilyon tane atıyor. üç tane attı şimdi. Ama ben denediğimde falan beş tane atmıştı. Şöyle bir kurt vuruşu yapıyor. Herkesten farklı bir kurt vuruşu. Şöyle. Böyle. Şöyle bir kurt vuruşu. Normal vuruşu da farklı adamın. Aparkat atıyor. Şöyle tek eliyle atıyor. Onu söylemiştim herhalde. Böyle fazladan atıyor ya. Şöyle atıyor işte. Şöyle vuruyor. Çok değişik bir şey. Aynı kırmızı takımın Pedro Gomez'e benziyor. Ha, Pedro Gomez demişken öbür videomda da Pedro Gomez var bende. Bayağı yani günü var. Onu, onu tanıtacağım. Pedro Gomez'i tanıtacağım bu sefer de. Aynı bunun gibi. Ama gene de video çekeceğiz işte böyle. Allah. Allah ya, ne oluyor bana? Biliydim böyle olacak. İşte onu çekeceğim arkadaşlar. Bu benim bu Bandicam'den kurtulduğum, yaşadığım bir devrim niteliğinde olan farklı bir programla çekiyorum. Allah ya, lan arkadan niye vuruyorsunuz ya? İnsaf ya. Hayırdır oğlum, sen ne yapıyorsun? Şöyle bir kükürelim. Şey arkadaşlar, Bandicam'den kurtuldum artık. Bu Koms, Komtis, Komtis mi öyle bir şey, sekiz ile video çekiyorum artık. Onunla video çekeceğim. İlk videom onunla da. Artık hep bununla çekeceğim. Öğrenirim herhalde. Intro yaptım arkadaşlar. Şöyle her şeyi anlattıktan sonra oynamaya devam edeceğim. Intro yaptım arkadaşlar. Introyu da açacağım ama dandik olsa da ikinci videodan güzel bir intro ya. Öyle. Daha ilerlerde intro yapan birilerini bulursam inşallah, varsa bana mesaj atsınlar.
Adım Barış, soyadım Otçu şeyde, Face'te, Instagram'da, Instagram, Twitter'da yok yani, Twitter'da yok, Twitter'da yok yani, onu söyleyeyim. Oradan intro yapabilen arkadaşlarımız varsa inşallah vardır. Yani bana yapabilirler. Parasını da veririm ne kadar tutarsa. Can basmıştık la. Şey arkadaş, bir şey konuşacaktım bir de. Gençhane diye bir tane şey var. Kanal var. Adam yani çocuk benim yaşımda. Aynı benden bir ay önce başlamış, tamam mı? Benim daha dokuz abonem var abi. Onun yirmi bir bin. Dedim ne oluyor bu çocuk? Nasıl yapmış? Ama şey, şey bot atmıyor arkadaşlar. Belli. Kendi emeğiyle yapmış. Kendi çabalarıyla günde adam yani her gün bir video atıyor altıda. Saat altıda. Yani izlerseniz kanala, onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Gençhane diye bir tane çocuk. Benim yaşlarımda. Yaşlarımda. Allah belanı. İşte benim yaşlarımda. Yani bot olmadığı nereden belli biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü adamın yirmi bir bin abonesi var. elli beş bin izleniyor. Yani helal olsun. Benden bir ay önce yaptı. doksan dört videosu var. Benim üç tane videom var. La, ya böyle sorumsuzluk yaptım ben harbiden. Ama her gün artık atacağım. Telefondan atacağım. Çünkü bilgisayardan çok uzun sürüyor. Artık telefondan atacağım. Bir sniper oynayak ya, sokak mokak varsa. Olmazsa bir tane daha oynarız. Kapatırız. Öbür işte öbür videomda ya Pedro Gomez'i zaten tanıtacağım, söyledim. Ondan sonraki videolarda da şey var bende. Neydi onun adı? Ee, karakterler var. Şey neydi onun adı? Cadılar Bayramı karakterleri var arkadaşlar. Onları tanıtacağım. Acayip şekil. Öyle bir şey karizması var ya. Onların acayip güzel ya. Onları tanıtacağım arkadaşlar. Yani izlemede kalın. Abone olmanızı istiyorum ayrıca. Çünkü biraz arkadaşlar sekiz abonem var ama yüz seksen üç izleniyorum ya. Bu nasıl bir şey? Bir şeydir. O yüz seksen üç kişi zaten birkaç tanesi benim de. Tamam hadi hadi on tane, hadi yüz tanesi benim olsun abi, seksen üç kişi izlemiş. Ya seksen üç kişi abone olsaydı var ya. A, izliyorsanız ne olur abone olun arkadaşlar. Çünkü biraz büyümek istiyorum. Hala millet yirmi bir bin aboneyken ben sekiz, sekiz, sekiz aboneyim.
O pat geber. Bir de hak ediyor. Adam hak ediyor da. Ben fazla o kadar yirmi bir bin abone falan hak etmiyorum yani, bunu söyleyeyim baştan. Ama yüz abone falan olsa bayağı güzel olurdu. Neyse artık o da olur ya. İşte. Aa ben kral olmuşum ha. Konuşarak yaptım. Adama helal olsun. Tebrik ediyorum, o da izliyorsa. Bu üçüncü videom arkadaşlar, intro yaptım. Söyledim herhalde artık. Bayağı bir şeyler gelecek. Ah silahım nerede? Pat. O pat. Oo Allah belanı, öleceğim. Pat. Of. Ya takta kalmayın ya. Neyse. İşte arkadaşlar öyle izliyorsanız ne olur abone olmayı unutmayın. Yani ne atabilir ki zaten, küçük bir kanalı var demeyin arkadaşlar. İşte öyle öyle ben de öyle yapıyorum, yapıyorum. Yapıyordum artık ama benim gibi olanlara hep abone oluyorum. Çünkü o gün gelecek, büyüyecek işte. Herkes öyle yaparsa bunun azıcık abonesi var. İki tane videosu var. Buna şey atsak ne olacak? Abone olsak ne olacak diyecek. Çünkü eskiden bu kanalı açmadan önce ben de öyle yapıyordum. Ondan sonra dedim işte bana da öyle yapıyorlardır. Ben de şey yapayım, abone olayım dedim. Dedim. İşte öyle abone oldum oldum. Sizin de öyle yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Tek ben değil arkadaşlar, başka YouTuber YouTuber değilim yani, YouTuber demeyeyim de YouTube'da olan arkadaşlarım var. Tanımıyorum ama arkadaşlarım işte. Onlar da aynı benim durumumda. Çünkü bir emek var ya. O render almak falan var ya. Ben şimdiden o render'ı düşünüyorum bunun, bu oyunun render'ını. Neyse. Neyse arkadaşlar, burada bitsin konuşmam. <laughs> Çok konuştum. Hadi gidelim biraz adam öldürelim. Çu çu çu. Bakın arkadaşlar şurada size buradan çıkılmıyor ya, bak ben çıkacağım şimdi. Gördünüz mü yani zıplama şeyine basılı tutacaksınız. Oh, dur çık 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 çık. Oh, oh tak tak. O var ya, o değseydi var ya acayip şekil olurdu ha. Neyse şuradan şöyle bir gidelim. Şeklimiz olurdu, şeklimiz şima. Lan ben kraldım lan. Konuştu, konuşmaya daldım bak işte ya.
Allah. Belen, bilen. Oğlum şunları mı vuramıyorsun lan? Oha kaç kişisiniz lan siz? Oğlum tek tek gelin lan, tek tek. Heh. Ya tek tek gelin dedim sana. Zehirli. Zehirli zon. Oo zehirli zon. Ben Blood Rapper ismini çünkü söyleyeyim arkadaşlar neden koyduğumu söylemişimdir belki de. Çünkü kaçıncı videom olduğunda hakkım aklınız hayaliniz olur yani. Yeni Bandicam'dan kurtulduğum için bundan Camstore sekiz diye bir tane uygulama program program. Ona yeni çektiğim için kaç tane video çektim arkadaşlar. Onu öğrenmek için filan. yüz kere YouTube'a işte baktım. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Bir günüm bununla geçti arkadaşlar. Neyse de değecek herhalde. O papat. Papat. Ya tak tak almayın ya. Al al al. Al tak tak mı? Allah bismillah. Adam keşke almayaydım takta bak. Almayacağım da işte illa tahta kal diyorlar. Biraz susalım ya. Çenem ağrıdı lan. Bugün var ya belki on on beş tane video çektim ha. Artık yemin ederim çenem ağrıyor, boğazım ağrıyor. Sabahtan beri, okuldan geldiğimden beri bu videoyla uğraşıyorum. Allah ananı bacını. Takta kalmadım arkadaşlar. Q yapıp değiştiriyordum. İyi. Seksi çocuk. Şuradan şöyle bakalım biraz. Bakalım biraz. Niye kısık sese konuşuyorum ben de bilmem. Lan nereye gelmişiz lan biz? Allah belanı versin. Abi harbi ha. Çenem ağrımış lan. Uf ya. Ya var ya deli oldum ha. Yeter ya. Ben oynamaya başlıyorum abi. Hiç konuşmayacağım artık. Konuşurum da yani. Daha çok oyuna ah! odaklı olacağım diyecektim. Olursunuz. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve like butonunu parçalamayı unutmayın.